Merhaba. Bir de yeni bir dünya uyanış kartlarından sizler için bir mesaj gelsin arkadaşlar. Hatta iki mesaj alalım. İki ayrı mesaj. Bir ya da iki. Hadi bakalım ne gelecek? Biri seçen arkadaşlar. Ne diyor? Asıl önemli olan bu dünyada nasıl bir görev yaptığınız değil, o görevle sizin hakimiyetinizi ele geçirecek ve oynadığınız role dönüşecek kadar özdeşleşip özdeşleşmediğinizdir. Bir takım rollere büründüğünüzde bilinçsiz olursunuz ama kendinizi rol yaparken yakaladığınızda o farkındalık rolle sizin aranızda bir boşluk yaratır. Burada gerçek ol, sahici ol, böyle daha güzelsin diyor kısaca yani. İkinci mesajımız ise insanların hikayelerini dinleyin. Hepsini neden şimdi huzurlu olamıyorum diye adlandırabileceğini göreceksiniz. Ego huzurlu olmak için tek fırsatınızın şimdi olduğunu bilmez. Evet, şimdi, şu an, bulunduğunuz anda her ne yapıyorsanız olun çok güzelsiniz, çok doğru yapıyorsunuz ve bundan keyif almaya bakın, anda kalın.